Gürcistan'da ifade özgürlüğünü kısıtlayacağı ve sivil toplum kuruluşlarını bastıracağı gerekçesiyle geçtiğimiz yıl büyük tepki çeken Yabancı Etkinin Şeffaflığı yasa tasarısına yönelik protestolar devam ediyor. Başkent Tiflis'teki parlamento binası önünde akşam saatlerinde bir araya gelen binlerce kişi tartışmalı yasanın yeniden parlamentoya sunulmasına tepki gösterdi. Gösterinin ilerleyen dakikalarında protestocularla polis arasında arbede çıktı. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada çıkan olaylarda bir polisin yaralandığı ve on dört göstericinin gözaltına alındığı aktarıldı. Açıklamada kolluk kuvvetleri eylemi düzenleyenlere ve katılımcılara İçişleri Bakanlığı temsilcilerinin yasal gerekliliklerine uymaları, özgür toplanma ve ifade özgürlüğünün yasal sınırlarını aşmamaları, eylemin katılımcılarına ise defalarca çağrıda bulundu. Yasal gereklilikler dikkate alınarak kamu düzeninin bozulması, kolluk kuvvetlerine direnme ve sözlü tacizde bulunmaları nedeniyle on dört kişi gözaltına alındığı ifadeleri kullanıldı. Yasa tasarısını sunan iktidardaki Gürcü Hayali Partisi'nin parlamento çoğunluğu lideri Mamuka Mdinaradze, tasarı hakkında konuşma yaptığı sırada muhalefetteki Vatandaşlar Partisi milletvekili Aleko Elisaşvili'nin saldırısına uğramıştı. Yasanın Rusya ile bağlantısı olmadığını savunan Mdinaradze'ye hakaret eden Elisaşvili, sözlü saldırısına yumrukla devam etmişti. Elisaşvili'nin yumruklu saldırısının ardından iktidar ve muhalefetteki milletvekilleri de birbirine girmişti. Bazı milletvekillerinin hafif yaralandığı olayda hukuk komitesindeki görüşmelere kısa bir ara verilmişti. Gürcistan'da iktidara yakın Halkın Gücü Partisi'nin yabancı etkinin şeffaflığı yasa tasarısını Mart iki bin yirmi üçte parlamentoya sunmasının ardından protestolar başlamıştı. Protestocuların Rus yasası olarak nitelendirdiği yasa tasarısına göre yıllık finansmanlarının yüzde yirmisinden fazlasını yurt dışından alan sivil toplum ve medya kuruluşları her yılın Ocak ayında kendilerini yabancı ajan olarak kaydettirmek zorunda kalacak. Kaydı yapmayanlar yirmi beş bin lari, yaklaşık üç yüz bin lira para cezasına çarptırılacak. Yasanın kabul edilmesinin Gürcistan'da basın özgürlüğünü kısıtlayacağı, sivil toplum kuruluşlarını bastıracağı ve ülkenin Avrupa Birliği'ne entegrasyon sürecine zarar vereceği belirtiliyor. Göstericiler ve muhalefet partileri yasa tasarısının Rusya'daki yabancı ajanlar yasasına benzediğini ifade ediyor. Ayrıca Amerika, Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'de söz konusu yasaya tepki gösteriyor. İktidardaki Gürcü Hayali Partisi ülkedeki şiddetli protestoların ardından dokuz Mart iki bin yirmi üçte yasa tasarısının geri çekildiğini açıklamıştı. Söz konusu yasa tasarısı bu yıl sekiz Nisan tarihinde yeniden parlamentoya sunuldu. İktidardaki Gürcü Hayali Partisi'nin parlamento çoğunluğu lideri Mamuka Mdinaradze, geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada ülkesinde faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarının finansmanının yüzde doksanından fazlasının şeffaf olmadığını ifade ederek, uluslararası kuruluşların Gürcistan'daki sivil toplum kuruluşu ve basın kuruluşlarına sağladıkları finansman hakkında şeffaf bilgi alınmasının imkansız olduğunu belirtmişti.
Gürcistan Cumhurbaşkanı Salome Zurabişvili ise yasa tasarısının Rusya'nın talimatıyla hazırlandığını belirterek hükümeti ülkenin Avrupa Birliği entegrasyonunu sabote etmekle suçladı.